Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eyüp Çınar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çınar. Bugün sizlerle beraber Pro League Soccer oynuyoruz. Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Yani umarım ki bunları yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Neyse artık videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar neyse başlayalım. Buradan Türkiye Ligi desek. Olmuyor. Aga olmuyor. Bu oyunu önceden bir keresinde bir oynamıştım. Deneme açısından bayağı güzel sevmiştim. Sevmiştim oyunu. Burada kim kim ha tamam. Kadıköy falan. Beş herhalde bu Fener desek. Ne alsak ne alsak. Herhalde takım seçeceğiz diye düşünüyorum. Seçsek. Ben Fenerbahçeliyim ama neyse ben Fenerbahçe'yi seçeceğim. Bunların adını tabii ki de düzenleyeceğim. Düzenleyeceğim. Nereden düzenleniyor desek. Aa, leveller varmış. Amatör. Anlamadım ve profesyonel. Bir profesyonel diyorsun, maça mı dursun? Kontroller falan filan tamam. Hadi bir maç yapalım. Eskişehirspor'a karşı oynayacakmışız. Vay. Fener neden bir yıldız? Yani hadi bir açıl artık. Ne diyor burada? Garip garip şeyler deyip duruyor. Kalemizde Altay varmış. Güzel bu. Adamlar bana garip geldi. Pas var. Allah belanı. Press diyor. Şu tackle değil. Select ne ha? Şöyle top. Tamam. Şimdi bir dakika. Oyunu öğrenmeli. Şöyle pas diyor. Stroke ne? Ara pas mı atıyor acaba? Şut zaten şut demek. Sprint. Yukarı kaydırsak ne oluyor? Oo. Oy. Luis Gustavo hadi. Ver pasını. Gol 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 gol. Oha. Hadi saç. Sangare. Hadi. O şöyle güzel. Gustavo Gustavo Gustavo. Gustavo sen plase gollerin var mıydı? Hatırlamıyorum da. Neyse Allah belanı. Lan defans nerede? Zalai neredesin lan? Ha doğru. Ben de şu tackle tuşuna basıp basıp duruyorum ya. Adam çok iyi gitti. Sangare vurdurtma. Az daha gol yiyecek. Corner mi ne?
Yalnız adamlar Luis Gustavo, ne Luis Gustavo'su ya? Şey gibi yapmışlar şu yukarıdaki yeri. Şu Kadıköy Cadillac eski yazan yeri Bein Sports'a benzettim. Allah bela. Bu arada bu oyuna başka da seriler de gelecek. Siz isterseniz başka bir yerlerde çekeriz. Her gün bir video gelebilir, gelmeyebilir. Allah şimdi geliyorlar. Gol. Uf, Novak be. Novak ver pasını almayı. Ozan. Çok şık uçalım hadi Ozan. Ver pasını. Sen kimsin? Ferdi burada ne işi var Ferdi'nin? Ferdi hakikaten burada ne işi var? Ferdi defans mı?
Standartlarında yüksek omega 3 değerleriyle Türkiye'nin tercihi Ocean. Herkes için.
Lan hadi lan bir topu alacaksınız. Her gün bir maç yap. Her gün bir iki maç yapar. Allah çok kötü geldiler.
12 lira.
Oh. Ah.
12 lira 75. 1 kilogram nar
Geçeceğim bu ne ya? Saçma salak gol yedik. İrfan Can, İrfan, İrfan. Tamam ya, ben bu gökkuşağını atmayı öğrendim derken İrfan ver pasını. Rossi. Rossi. İrfan. İrfan. Ya abi o ne öyle ya. Vur plase gitsin abi oradan. Çok kötü başladık maça ya. Sabah hadi. Öf öf. Baba, baba pro. Ne oldu? Çok kim Allah? Sen Napoli'ye gitmemiş miydin ki? Allahu Ekber. Lan oğlum uf, çok kötü oldu bu. Yapma. Penaltı mı? Hah, oyunda penaltı mı varmış lan? Herhalde şöyle yapacağız. Altıya da tutarsın tutarsın bak. Tutarsın. Gol mü lan o abi? Thiago Çukur attı.
Hediyeleri sıvı sabun serisi çıktı.
Yok biz o zaman her gün kaç maç atsak? Bir maç atalım. Her bölüm.
Venos'tan yeni Doğanın Serisi.
Yok veya iki mi? Bu nasıl şut abi ya? Bu çok kötüyüz valla. Çok kötüyüz ya. 2-0. Gel biz.
Daha büyük olan bir ikili var. Ve artık onlar küçük yaramazlıkların peşinde değiller. Bu büyük şehri nasıl birbirine katacaklarını gayet iyi biliyorlar.
Gustavo hadi alırsın o topu hadi Ozan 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 sıyrıl.
New York'ta hafta sonu öğlen 12 ve akşamüstü
<laughs> Ne? Bu arada video çekecek olursam neyden çekerim? Clash of Clans'tan çekebilirim. Clash Royale'e başlayabilirim gene tekrar.
Gelen kokusu, nemlendiren krem.
Futbol Delisi adlı kanalım var arkadaşım o. Bu arada ona da abone olmayı unutmayın. Güzel videoları var onun da. Ona da abone olabilirsiniz. Onun da yakında videolara gelir. Derim ona, yazarım. Ne video çeksek diye. Öyle gider. O zaman ver pasını. Luis Gustavo aç ortanı. O nasıl orta? Vur. Savunma Rossi bomboş kale gol. Hadi. Alsana oğlum topu. 101 XP puanımız varmış. Oley. Ne oldu lan Thiago? Aklıma Recep'in sözü geldi. Ne oldu lan? Ne oldu lan Nikola? Sana olmak Nikola. Okay. Sen şey ettim. Ver lan şu topu bana. Lazım lazım lazım. Nasıl sıkıntı değil mi? Hoppa. Hey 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 kötü. Lan al şu topu. Hemen paslaşmaya başla. Zalai. Zalai yapma. Yapma. Adamları Messi yaptılar ya. Bizimkiler. Uf. Kim? Hadi kim? Kim hadi? Bir umut. Bir umut oluyor. Ya senin atacağın o topu. Ferdi, Ferdi, hadi Ferdi, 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 Ferdi. Pas atacak. Ferdi sen. Ferdi, şut. Oh my god. Oh my god man. Bruh. Bruh mama. Gustavo al şu topu. Hayır, no. Telefon. Hadi Zalai yapma, yapma, yapma. No. No, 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 no. Burada 30 abonede falan böyle iyi bir YouTuber olursam iyi videolar gelir, böyle facecam'li video tabii ki onu yapmaya çalışırım. Böyle gidelim. Burada benim bir tane daha kanalım var. Eyüp Çınar Yılmaz adında. Orada yine bir iki tane videom var. Birinde Naim Süleymanoğlu oluyorum. Birinde de Norwich City ile Manchester United'ın maçını anlatıyorum. Öyle. O kanalda da hem de Futbol Delisi Edit kanalına hem de bu kanala abone olursanız belki çok sevinirim. O zaman hadi. Hadi Gustavo, Gustavo. Gustavo ver pasını. Rossi ver ara pasını şimdi. Hadi sen kimsin? Sadece. Sadece. Bak gerçekten oradan gollerin var senin. Lan ne?
Oh my god. Ve maç bitti mi? Ve bitti maç. Ve maç bitti. Uf. Şaka gibi ya. Böyle video 10 dakika tamamlayayım da öyle bir videoyu bitireyim. 2-1 kaybediyoruz. Of. Ya.
Tom ve Jerry'nin durdurak bilmez kovalamacaları ve eğlence dolu maceraları yine sizi çok güldürecek.
Ne abi? Ne oluyor?
Charlie'nin hayalindeki çikolata fabrikasına girebilmesi için ona altın bileti ulaştırması lazım.
Charlie Chaplin değil mi lan? Neyse.
Buradaki her şey yeni.
Bu hafta sonu Tom ve Jerry
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Kanala daha doğrusu abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmazsınız, gerçekten çok sevinirim. Dediğim gibi arkadaşımın kanalına da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Çünkü prezyon siz.